Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. Ekim ayına niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir su falı bakalım mı? Evet, bakalım aslan burçları için neler oluyor. Beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Sizler de hoş geldiniz. Dilek tutarsanız siz de niyete dahil olabilirsiniz. Şöyle başlayalım mı sevgili Aslan Burcu dostlarım? Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum. Ve başlıyorum. Şimdi kime küstünüz, kırıldınız, birisiyle küsmüşsünüz, kırılmışsınız, konuşmuyorsunuz ve ne yaparsa yapsın konuşmayacağım, ne yaparsa yapsın bir daha onunla bir araya gelmeyeceğim diyorsunuz. Ama öyle bir şeyle gelecek ki bu konuşmuyorum, bir daha onu affetmeyeceğim dediğiniz insan öyle bir şekilde geliyor ki size ona bir şans veriyorsunuz ya da affediyorsunuz mu diyeyim arkadaşlar. Bayağı böyle kararlı, sizin kırıldığınızın, üzüldüğünüzün farkında ve ona göre de gelecek bir mutluluk var içinizde. Yani uzun süredir aslında hayatınızda istediğiniz o mutlu olma durumuna çok yakında erişeceksiniz, kavuşacaksınız, mutlu da hissedeceksiniz. Bir şey seviniyorsunuz arkadaşlar ya. Böyle bir başarıya seviniyorsunuz. Sanki iki kişi, sizi rakip gören iki kişi var gibi. O iki kişi çok gözleri üstünüzde. Onlara rağmen siz bir şey başarıyorsunuz. Öne geçiyorsunuz. Yani onlar sizi çok kıskanıyorlar olarak gördüm. Gözleri üstünüzde olduğu halde siz sevinç ve başarı ile mutlu görünüyorsunuz. Bazılarınız çok büyük bir sıkıntıdan dönmüşsünüz. Yani hayatınızda önemli bir karar almışsınız arkadaşlar. Şu bana şu durum zarar veriyor, şu durum bana iyi gelmiyor demişsiniz. Oradan bir dönüş yapmışsınız. Güzel bir karar almışsınız veya bunu şimdi de yapacak olabilirsiniz Ekim ayı içerisinde. Bir şey var. Bu sizin hayatınızda size zarar verdiğini düşündüğünüz bir durum, bir konu, bir kişi, her şey olabilir. Artık bu durumdan geri dönme vakti diyorsunuz. Çünkü şey gibi hissetmişsiniz böyle, nasıl desem, mecazen söylüyorum bunu. Ya sanki hani insan böyle uçurumun kenarında gibi hisseder ya, o kadar sıkıntının yanındadır yani. O şekilde hissettiğiniz için artık diyorsunuz ki ben bu sıkıntıdan, bu yanlıştan dönüyorum. Bu şekilde bir kararınız oluyor. Çok da güzel bir karar alıyorsunuz diyor. Arkadaşlar bir kağıt var. Yani sanki sürpriz bir şey, bir zarf gibi gördüm. Bir kağıt, bir zarf, bir evrak.
Güzel gelecek size. Hani bir kağıdı bir zarfı açtığınızı, onun üzerinden bir sevinç yaşadığınızı gördüm. Altılı bir vakti de düşündüğünüzü gördüm. İşte bu kağıtta altılı bir vakit yazıyor. 6 hafta sonraya veya 6 ay sonraya bir işaret var. Altılı zaman sonra diyor, bu kağıtta yazan konuyla ilgili tamamlanmalar olacak. Yani sizin hayatınızda bir şey, bir başarıyı, herhangi bir şeyde işaret ediyor olabilir bu. Veyahut da çözülemeyen bir konu da olabilir. Yani belki bir mahkeme, belki bir şeyin sonucu, belki bir miras konusu, her şey olabilir. Şimdi enerjiniz düşüyorsa, hüzünleniyorsanız bu ara arkadaşlar, hüzünlenmenize sebep olan ne varsa ondan kurtulacaksınız. Çünkü içinizdeki o hüzün duygusu artık sizi rahatsız etmeye başlamış. Streslenmeye başlamışsınız ve bu tarz duyguları sevmiyorsunuz. Hüzün, üzüntü, yani bunlardan kurtulmak istiyorsunuz ve kurtulacaksınız da. Yeni bir şey alıyorsunuz. Bazılarınız için söylüyorum, ya kendiniz için ya da eviniz için bir eşya olabilir. Yeni bir şey aldığınızı görüyorum. İstediğiniz bir şey, belki uzun süredir istediğiniz bir şey, maddi olarak koşullarınız oluşacak ve alacaksınız. M harfi isminde, soy isminde olan yakın çevrenizden, ailenizden birisi bu almak istediğiniz şeyle ilgili size yardımcı olacak görünüyor arkadaşlar. Bu arada burada çok sayılar görüyorum ya. Böyle hani nasıl desem, ya siz bir şey için gün sayıyorsunuz. Hani bir an önce olsun ya da birisi gelecek işte o gelsin diye gün sayıyor olabilirsiniz. Ya bir şeyleri çok hesaplıyor olabilirsiniz. Ama buradaki karmaşık böyle sayılar bir düzene giriyor. Bu şu demek, siz neyi hesaplıyorsanız onunla ilgili bir çıkış yolu bulacaksınız. Ya da neyle ilgili geri sayıyorsanız, işte bir gün sayıyorsanız o inşallah güzel, hızlı bir şekilde geçiyor. Yani bir şey var, bir kavuşma, bir güzel bir sonuç var burada. Artık hani mucizeler olsun diyenler var aranızda. Yani bir şeyler değişsin, mucizeler olsun, kendiliğinden değişsin bazı şeyler diyen aslan burçları var. Ve yani şöyle Ekim ayı içerisinde arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim, işle alakalı ani bir değişiklik olabilir ama bu güzel. Bayağı iyi olacak. Başta söylediğim gibi aslında siz rakiplerinizin önüne geçeceksiniz, öne çıkacaksınız. Bir de negatif düşündüğünüz insanlar ya da şöyle söyleyeyim, sizin hakkınızda negatif şeyler düşündüğünü zannettiğiniz bir kişi.
ya da kişiler aslında size çok pozitif düşünceler ve duygular içerisinde olduklarını öğreneceksiniz. Bu iş yerinizde birileri olabilir, patron olur, başka biri olur. Yani diyorsunuz ki bu kişi benimle ilgili olumsuz düşünüyor. Mesela böyle bir düşünceniz varsa aslında bunun böyle olmadığını öğreneceksiniz. Olumlu düşünceler olduğunu öğreneceksiniz. Bu da sizi biraz rahatlatıyor. Ve şunu duyacaksınız. Evet, sen her şeyi gerçekten dört dörtlük yapıyorsun. Her şeyi gerçekten kusursuz bir şekilde yapıyorsun, başarıyorsun, gerçekleştiriyorsun. Bunları ailenizden duyacaksınız. İş yerinizde varsa iş yerinizdeki insanlardan duyacaksınız. Arkadaşlarınızdan duyacaksınız. Yani olumlu şeyler duyuyorsunuz bu aralar ve gerçekten de bu duyduklarınızı hak ediyorsunuz zaten arkadaşlar. Aşk hayatınızla ilgili baktığımda şöyle söyleyeyim, aşkta bir ayrılık yaşadıysanız eğer, ayrılık, aldatılma, bir anda uzaklaşma, terk edilme veya karşılıksız olduğunu düşündüğünüz bir şey. Biraz üzgün gördüm sizi. Aklınızdaki kişiyle ilgili de şunu söyleyeyim. Kendisiyle sorunları olan bir insan var sizin karşınızda. Hepiniz için demiyorum. Sorunlu bir durum, sorunlu bir ilişki, sorunlu bir ayrılık yaşadıysanız bunu bu şekilde alın, kabul edin. Karşınızdaki insan çok soru işaretleri olan biri. Zor biri. Ve kendi içerisinde sorunları olan biri. O çözecek ki kendi sorunlarını, sizinle de birlikte problemleri çözebilsin. Bununla ilgili de bir konuşacaksınız Ekim ayı içerisinde. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.